Ücretsiz pilav ikramında bulunmaktadır. Hepiniz alabilirsiniz.
Çok heyecanlıyım, çok utangacım bir yandan. Ee, bir yandan girişmek istiyorum her şeye ama bir yandan temkinli olmam gerekiyor. Aslında tecrübe olması gerekiyor. Herkesin kendi ayakları üstünde durması için gerekli bir şey.
Yeni öğretim yılı herkes için hayırlı uğurlu olsun. İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Hani duygularım karışık, biraz üzüntü var ailemden ayrılacağım için. Biraz da mutluyum okuluma devam edeceğim için. Hani gelecek için yani mutluyum, o yüzden okumaya kararlıyım.
Vallahi şu anda hiçbir şey <laughs> beynim durdu gibi sanki. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Nereden geliyorsunuz?
Aksaray'dan.
Aksaray'dan. Ee, öğrenciniz nereyi kazandı?
Buraya işte Karaman'ı kazandı.
Hangi bölüm?
Felsefe bölümünü kazandı.
Felsefe bölümünü kazandı. İlk defa mı?
İlk defa, kızım daha küçük, daha on yedi yaşında.
İlk senesi olacak. Siz de burada bekliyorsunuz.
Bekliyoruz.
Neler hissediyorsunuz? Ee, uzun süreden sonra ayrılacaksınız.
Evet. Ya şu anda üzgünüm, bilmiyorum, kararsızım. Bakacağız. İnşallah okursa arkasındayım, okuduğu yere kadar. Nasip kısmet.
İsminiz, soy isminiz.
Yani önce kazandığı için sevinç, şimdi de ayrılacağız diye bir, e, bir burukluk var.
Nereden geldiniz Karaman'a?
Yunak'tan, Konya'nın Yunak ilçesi.
Hangi bölümü kazandı?
Evde bakım.
Evde bakım.
Evet.
Ee, uzun süreden sonra böyle bir ayrılık olacak.
Tabii.
Ee, öğrenciniz neler hissediyor? Sizden ayrıldığı için.
E tabii bizde e, fazla e, aileden ayrılmadığı için ilk defa ayrılıyor. Onda da bir ufak hüzün var herhalde. Pek belli etmemeye çalışıyor ama var.
Siz de destek olmak için bekliyorsunuz sanırsam.
Tabii ki tabii ki destek oluyoruz kendisine ama sonuçta e, burada bırakıp gideceğiz.
Evet. Karşılamayı nasıl buldunuz Karaman'da?
Çok güzel. E, Ben daha önceden işim dolayısıyla birkaç sefer geldim gittim ama güzel bir il.